Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün Adalet Bakanı'nın sosyal medya hesabı üzerinden yapmış olduğu duyuruyu sizlerle paylaşmıştım. 13.202 tane Adalet Bakanlığı'na personel alımı yapacağını belirtmişti. Ve gelecek olan duyuruları, yapılan açıklamaları sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. İşte arkadaşlar Adalet Bakanlığı 11.484 yeni personel alımı ilanını da resmi gazetede yayımladı. Birazdan bunlarla ilgili başvurular ne zaman ve hangi branşta kaç personel alımı yapılacak bunları detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. Arkadaşlar ilk olarak hangi branşta personel alımı yapılacak biraz bundan bahsedelim. Resmi gazetede yayımlanan 4 ayrı ilana göre Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nce Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesi kapsamında uygulamalı ve sözlü sınav sonucuna göre 3605 sözleşmeli zabıt katibi, 700 sözleşmeli mübaşir, 625 sözleşmeli koruma ve güvenlik görevlisi, 110 sözleşmeli şoför, 25 sözleşmeli aşçı ve 10 sözleşmeli işaret dili tercümanı olmak üzere toplam 5075 personel alımı gerçekleştirilecek. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü ise sözleşmeli pozisyonda istihdam edilmek üzere uygulamalı ve sözlü sınav sonucuna göre 4918 infaz ve koruma memuru, 19 büro personeli, 51 hemşire, 20 sağlık teknikeri, 157 teknisyen, 156 şoför, 33 aşçı, 4 kaloriferci olmak üzere toplamda 5358 personel alacak. Adalet Bakanlığı İcra İşleri Dairesi Başkanlığı da icra dairelerinde görev yapmak üzere uygulamalı ve sözlü sınav sonucuna göre 814 sözleşmeli icra katibi istihdam edecek arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'nın merkez ve merkez atamalı taşra teşkilatında çalıştırılmak üzere de her bir ünvan ve mahal için ayrı ayrı boş bulunan pozisyonun 3 katı aday arasından sözlü sınav sonucuna göre 237 pozisyona sözleşmeli personel alımı yapacak. Bunlarla ilgili yine ayrıntılı videolarımız sizlerle beraber olacak arkadaşlar. Bunun için bizi takip etmeye devam edin ve bildirimleriniz açık olsun. Peki başvurular ne zaman? Arkadaşlar başvurular 23 Şubat'ta başlıyor, 12 Mart'a kadar devam ediyor. 23 Şubat'la 12 Mart tarihleri arasında yapılacak. Adayların öğrenim durum bilgisi ve KPSS puan bilgisi web servisleri aracılığıyla alınacak. İlanda belirtilen KPSS puan türü dışında farklı bir puan türünden başvuru yapan adayların başvuruları değerlendirmeye alınmayacak. Yani bu genel şart ne arkadaşlar? KPSS puanı türünden başvuru yapmak.
Adalet komisyonlarınca yapılacak uygulamalı sınav veya sözlü sınava lisans mezunları için 2020 yılı KPSS sınavında KPSS P3, ön lisans mezunları KPSS P93, ortaöğretim mezunları ise KPSS P94 puan türünden 70 ve yukarı puan alanlar başvurabilecekler. Başvurular E-Devlet üzerinden 23 Şubat 12 Mart tarihleri arasında saat 23.59'a kadar www.turkiye.gov.tr adresi üzerinden giriş yaparak Adalet Bakanlığı iş başvurusu ekranı kullanılarak gerçekleştirecek arkadaşlar. Şahsen veya posta yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecek. Sadece bu verilen internet adresi üzerinden başvuru yapabileceksiniz. Yine adaylar ilan listelerinde yeri, sayısı, unvanı ve niteliği belirtilen sözleşmeli pozisyonlardan sadece bir ünvan için Adalet Komisyonu'na başvuru yapabilecek arkadaşlar. Adayın birden fazla Adalet Komisyonu'na veya birden fazla ünvana başvuru yaptığının tespit edilmesi halinde hiçbir başvurusu kabul edilmeyecek. Bunu iyi ölçün tartın arkadaşlar. Bundan iyice emin olun ve sadece bir ünvan üzerinden başvuru yapmanız gerekiyor. Bu şekilde sınava girenler kazanmış olsalar dahi eğer bu tespit edilirse istihdamları yapılmayacak diye de belirtilmiş. Buna dikkat edelim lütfen. İstihdam edilmeye hak kazanan adaylar başvuru yaptıkları adalet komisyonlarına bağlı merkez veya mülakat adliyelerinden birinde istihdam edilebilecek. Adaylar başvurduğu ünvan için istenilen belge, sertifika ve formları sisteme eksiksiz ve tek tek yüklemek suretiyle başvuru işlemini tamamlayacak. Yanlış veya eksik belge yüklenmesi nedeniyle doğabilecek hak kayıplarından tamamen kim sorumlu arkadaşlar? Adaylar sorumlu tutuluyor. E-Devlet üzerinde mezuniyet bilgileri bulunmayan adayların başvuru sırasında mağduriyet yaşamamaları için E-Devlet üzerinde yer almayan mezuniyet bilgilerini mezun oldukları eğitim kurumundan güncelleştirmeleri de gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili yapacağım açıklama şimdilik bu kadar. İlanlar geldikçe, duyurular geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Takip etmeyi unutmayın. Söylediğim gibi bildirimleriniz açık olsun arkadaşlar. Herkese bol şans, kolaylıklar diliyorum. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça